Topla Dağıt, Bitsin Ağıt dağıtımı başladı. Cumhuriyet Mahallesi Muhtarlığı tarafından oluşturulan Topla Dağıt, Bitsin Ağıt kampanyası ile birlikte ihtiyaç sahiplerine çeşitli ev eşyalarının yanı sıra kıyafet yardımında bulunmaya devam ediyor. Cumhuriyet Mahallesi Muhtarlığı tarafından oluşturulan sevgi mağazasında yürütülen dağıtımlara ise bugün başlandı. Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Temel Mermer'i ziyaret eden AK Parti Gaziantep Milletvekili Mehmet Sarı, AK Parti Milletvekili adayı Ali Şahin, Belediye Başkanı Hacı Feyzi Akdoğan, AK Parti Genel Meclis Üyeleri, Belediye Meclis Üyeleri ve AK Parti Nizip İlçe Teşkilatı yapılan çalışmaları yerinde gördü. Yapılan ziyaret nedeniyle bir açıklama yapan Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Temel Mermer, her yıl olduğu gibi yardımların bu yıl yine devam ettiğini, kaydı bulunan ve ellerinde kartı olan vatandaşların Müftülük Camii arkasında bulunan Cumhuriyet Mahallesi Muhtarlığı'na başvurmalarını istedi.
Sevgi Mağazası'na yaptıkları yardımdan dolayı teşekkür eder, saygılarımı sunarak bereketler diliyorum kendisine.
Bizler de Nizip Belediye Başkanı olarak bu organizasyonu yapan Cumhuriyet Mahallesi muhtarımıza ve bu hayır işinde ön ayak olan, maddi noktada çok büyük manada destek veren değerli abimiz Mahmut Şahin Bey'e şahsım adına, Nizip halkı adına, Cumhuriyet Mahallesi adına şükranlarımı sunuyorum ve bu yapmış olduğu katkılardan dolayı kendisini tebrik ediyorum. Allah bol kazançlar versin. Daha büyük katkılar versin.
Aferin, aferin, aferin. Gel bakayım yanıma.
Yalnız pillere dikkat edin.
Nizip'te bir ilk başlatan değerli muhtarımıza biz teşekkür ediyoruz. Şu anda burada iki yüz elliye yakın ailenin çocuklarının hem giydirilmesi hem oyuncak ihtiyaçları gibi ihtiyaçların karşılanması ile ilgili bir kampanya başlatmış. Topla dağıt, bitsin ağıt e, parolasıyla yola çıkan değerli muhtarımızı ben can yürekten tebrik ediyorum. Ve bu organizasyona destek veren hayırsever iş adamlarımızı, belediye başkanlığımızı, e, Nizip'teki tüm hayırseverlerimizi, ilçe dışından Nizipli olarak buraya e, hayreden, bağışta bulunan değerli büyüklerimizi tebrik ediyorum. Ve inşallah e, bundan sonra artarak devam edecek olan bu kampanyada biz de kendilerine can yürekten destek vererek Nizip'teki e, bu yeni kıyafet alamayacak, yarın okul ihtiyaçlarını karşılayacak olan ailelerimize de bu çerçevede yardım edilmesi noktasında desteklerimizi çıkacağımızı ifade ediyorum. Muhtarımızı tebrik ediyorum. Buradan bu güzel yeni eşyalar alan değerli yavrularımızı ve ailelerimizi de can yürekten kutluyorum.
Ben bundan yaklaşık olarak iki hafta önce e, Temel Bey'i e, muhtarlığımızda ziyarette bulunmuştum.
Teşekkür ederim.
Muhtarlığımızı sadece bir muhtarlık değil, muhtarlığın ötesine geçerek bir sivil toplum örgütüne, bir derneğe, bir vakfa, bir hayır kurumuna dönüştürdüğü için öncelikle gerek kendisini gerekse saygıdeğer eşini tebrik ediyorum. Ee, güçlü erkeklerin arkasında çok güçlü kadınların olduğu gerçeğini bir kez burada da burada da görmüş oluyoruz. Ee, bu anlamda e, Nizip'te bu tür hayır kurumlarımızın, hayır çalışmalarımızın ve sivil toplum örgütlerimizin artarak devam etmesini diliyoruz. Bugün iki yüz elli çocuğumuz inşallah kıyafetlere, ayakkabılara kavuşacaklar.
Tamam takarız.
E, bu anlamda gerek e, iş adamı olarak Mahmut Şahin e, Bey'e, gerek e, sivil e, kamu kurumu olarak e, ilçe belediye başkanımız e, Hacı Feyzi Bey'e desteklerini esirgemedikleri için ve Sayın Başkanımıza daha geniş bir mekan tahsis, e, tahsisinde bulunma noktasında söz verdiği için kendilerine teşekkür ediyoruz. Sevinçler e, paylaşıldıkça artıyor, sıkıntılar paylaşıldıkça azalıyor. Bu gerçeği bugün bir kez daha görmüş ve müşahede etmiş oluyoruz. E, tekrar tebrik ediyorum sizi.